Evet, test on dokuz Lozan Antlaşması, Lozan Barış Antlaşması ile ilgili bazı maddeler verilmiş. Tabloda verilen Lozan Barış Antlaşması maddelerine bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş sorumuz. Boğazlar üzerinde tam egemenlik sağlandığına bir önceki çözdüğümüz soruyla aslında önceki testin son sorusunda çözmüş olduğumuz soruya yakın bir soru. Ee, şimdi burada Boğazlar e, Komisyonu'nun olması, Boğazlar'da uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi, her iki tarafta da asker bulundurma, e, bulundurulmamasının kararının alınması A seçeneğini yanlışlar zaten. Boğazlar üzerinde tam egemenlik sağlanamıyor. Tam bağımsızlığa da zaten birinci karar aykırı. Ekonomik bağımsızlığımıza uygun kararlar alındığında burada kapitülasyonların kaldırılması B seçeneğini doğrular. Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasının engellendiğine, bütün azınlıkların Türk vatandaşı olarak kabul edilmesi C seçeneğini doğrular. Yunanistan'ın savaşın sorumlusu, e, sorumluluğunu kabul ettiğine, savaş tazminatı veriyorsan sen e, yenildiğini kabul edersin. Bu da Yunanistan'ın savaşın sorumluluğunu kabul ettiğini gösteriyor diyebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneği, A seçeneğine ulaşamaz. Evet, test on dokuz soru iki. Lozan Barış Antlaşması ile Türk topraklarında yaşayan tüm azınlıklar Türk vatandaşı kabul edilerek Hristiyan ve Musevilere ibadet özgürlüğü tanınmış ve can güvenlikleri güvence altına alınmıştır. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan ve vatandaşlık görevlerini yerine getiren herkes eşit, eşit hak ve özgürlüklere sahip olmuştur. Azınlıklar konusunda Lozan Barış Konferansı'nda önemli öncelikler ve özgürlüklere verilmesi istenmişse de T B M M azınlıklar konusunda kesinlikle taviz vermemiştir. Ardından patrikhanelerin azınlıkları kullanarak bu gayrimüslim Müslüm gruplar üzerinde çevirdikleri oyunlara son verilmiştir. Yani azınlıklar konusunda yapılan çalışmaların temel amacı bizden istenmiştir. Ee, şimdi azınlıklarla ilgili yapılan çalışmaların temel amacı e, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını önlemek. Çünkü sürekli azınlıklar, patrikhane e, bahane edilerek bizim iç işlerimize müdahale e, e, ediyorlardı. Bu da biz de bunun önüne geçmek istiyorduk. Dolayısıyla Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını önlemek doğru cevabımız olacaktır. Evet, test on dokuz soru üç Lozan Antlaşması. Şimdi burada e, Sevr Antlaşması'nın bazı maddeleri ve Lozan Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiş ve verilen tabloya göre e, demiş ki ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Lozan Antlaşması ile ekonomik bağımsızlığın sağlandığında burada kapitülasyonların kesin olarak kaldırılması birinci öncülü doğrular. Her iki antlaşmada da tam bağımsızlık ilkesine aykırı kararların yer aldığına, Sevr Antlaşması'nı okumaya gerek yok. Tamamı zaten bağımsızlığa aykırı. Burada Boğazlar Komisyonu'nun kurulması da bağımsızlığa aykırı. Her iki antlaşmada tam bağımsızlık ilkesine aykırı kararların yer aldığına ifadesine ulaşabiliriz. Sevr Antlaşması'nın Anadolu'nun toprak bütünlüğüne uygun kararlar içerdiğine, Sevr Antlaşması ile ilgili şöyle bir tüyo vereyim. Ee, hiçbir şekilde bizim işimize gelebilecek herhangi bir durum söz konusu değil. Her şey olumsuz. Yani olumlu bir şey bulduğunuz zaman bilin ki Sevr'le ilgili değildir. Sevr Antlaşması'nın Anadolu'nun toprak bütünlüğüne uygun kararlar içerdiği ifadesi yanlıştır. Çünkü Ermeni devletinin kurulması ifadesi bile zaten bu ifadeyi yanlışlar. Ee, Dördüncü öncülümüzde Lozan Antlaşması'nın toprak bütünlüğümüzü ve bağımsızlığımızı sağlayarak Sevr Antlaşması'nı ortadan kaldırdığına, zaten e, bu daha sonra imzalanan bir antlaşma e, ve tam zıttıdır Sevr'in. Bu da dördüncü öncülü doğruluyor. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C bir, iki ve dört olacak. İkinci öncül e, yanlış mıdır? Yanlış değildir. Yanlış değildir. Doğrudur. E, bir, iki ve dördü alıyoruz. C seçeneği e, soru üç, test on dokuz soru üçün doğru cevabı. Evet, burada Nutuk'tan Mustafa Kemal'in Lozan Barış Antlaşması ile ilgili verdiği bir demeç verilmiş. Saygıdeğer efendiler, Lozan Barış Antlaşması'ndaki hükümleri öteki barış teklifleriyle daha fazla karşılaştırmanın yersiz olduğunu düşüncesindeyim. Bu antlaşma Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastin sonuçsuz kaldığını bildirir bir belgedir. Osmanlı tarihinde benzeri görülmemiş bir siyasi zaferdir ifadesi kullanılmış. Atatürk'ün bu ifadelerden hareketle Lozan Antlaşması ile ilgili Sevr Antlaşması'nı geçersiz kılmıştır. Evet, bir suikasti sonuçsuz bıraktı ifadesi do, e, doğrular birinci öncülü. Türk milletinin bağımsızlığını kabul ettirmiştir. E, bu ifadeyi genelde çıkartabiliriz zaten. Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve tamamlanmış büyük bir suikasti sonuçsuz bıraktığı için e, ikinci öncülümüzde doğrudur diyebiliriz. E, yeni Türk Devleti'nin rejiminin belirlenmesinde etkili olmuştur ifadesi yanlıştır. Rejim Cumhuriyet'in ilanıyla belirleniyor. Lozan Barış Antlaşması ile herhangi bir e, durum söz konusu değil diye bu ifadeyle ilgili. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği bir ve iki olacaktır.